Şampiyon Beşiktaş'ım be, istersen iste benden, istersen donatalım dört bir yanı bayraklarla, istersen çıkartalım dört bir yanı şarkılarla, istersen
Beşiktaş tribünlerinin çok sevdiği şarkıyı Rahmi gibiydi sezon. yirmi bir takımlı lig, pandemi süreci, maddi sıkıntılar, kadro darlığına rağmen ayakta kalabilmek, bazen haftada üç maç oynamak. Başardı Sergen Yalçın ve teknik kadrosu. Başardı Ghezzalli, Atibalı, Larinli futbolcu kadrosu. Başardı Başkan Ahmet Nur Çebi ve yönetimi. Filmin sonunu anlatmadan önce başına dönmek lazım belki de. iki bin yirmi Ocak ayına. İnönü Stadı'nın ortasında bir masa, tribünlerde yirmi binden fazla taraftar ve bakmadan sözleşmeye imza atan Sergen Yalçın. O gün sesi heyecandan titreyerek bir söz vermişti ve tuttu. Beşiktaş büyük camiadır, tek hedefi vardır, her sezon şampiyon olmak.
Çok heyecanlıyım. Belki de hayatımda hiç bu kadar heyecanlanmadım şu anda olduğu kadar. Taraftarımıza sonsuz şekilde minnettarım. Milyonlarca Beşiktaş taraftarına teşekkür ediyorum.
Fakat sezona hiç de iyi başlamadı Kara Kartal. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'ne ön eleme turlarında veda etti. Ligde de ilk dört haftada topladığı dört puanla on sekizinci sıradaydı Beşiktaş. Camiada çatlak sesler yükselmeye başlamıştı. Kadro bunalımı yaşayan Sergen Yalçın ve Ahmet Nur Çebi transferde karşı karşıya geldi. Başkan gençleri oynatıp yarışalım derken Sergen Hoca masaya yumruğunu vurdu. Beşiktaş deneme tahtası değil, şampiyonluk için kaliteli oyuncular şart. Önce forvet hattına Aboubakar alındı. Transferin son gününde de Ghezzal ve Rosier transferleri gerçekleştirildi. Beşiktaş'a Denizli ve Malatya galibiyetleri nefes aldırsa da Gaziantep yenilgisi kabuk bağlayan yarayı yeniden kanatmıştı. Bay haftası sonrası milli araya girilirken Sergen Hoca kendine güveniyordu. Milli arada hayata döneceğiz demişti ve öyle de oldu. Peş peşe galibiyetle Kartallar zirveye doğru uçmaya başladı.
Beşiktaş on üç maçlık seride on bir galibiyet, bir beraberlik ve bir yenilgiyle ilk yarıyı zirvede tamamlamayı başardı. Kadro genişliği ve maliyeti olarak rakiplerinden geri de olsa tek gerçek vardı. Beşiktaş ligin en iyi futbolunu oynuyordu. Uzun maratonda Covid'in de etkisiyle Beşiktaş ligi koparamadı. Galatasaray ve Fenerbahçe ile baş başa bir yarış yaptı. Mart ayı sonundaki milli ara işleri daha da zorlaştırdı. Golcüsü Aboubakar sezonu kapatmış, hamle oyuncusu Hasic de koltuk değneklerine mahkum kalmıştı. Elde kalan tek forvet Cenk Tosun'un da sakatlanmasıyla Sergen Yalçın golcüsüz kaldı. Bütün olumsuzluklara rağmen Sergen Hoca öyle bir kadro mühendisliği yaptı ki taraflı tarafsız herkesten alkış aldı. otuz dördüncü haftada yetmiş puana ulaşan Beşiktaş, ikinci Fenerbahçe'ye dört puan, üçüncü Galatasaray'a sekiz puan fark atmıştı. Ankaragücü maçının iki sıfırdan iki ikiye gelmesi, Sivas deplasmanındaki sıfır sıfırlık skor puan farkının erimesine yol açtı. Sergen Yalçın hiç unutulmayacak açıklamalarından birini bu haftalarda yaptı.
Şampiyonluğun en büyük adayı halen Beşiktaş'tır. Özellikle bunu belirtmek isterim. Herkesin bilmesi açısından. Bundan sonraki süreç nasıl olacak hep beraber göreceğiz.
Ligin sonu yaklaştıkça Sergen Yalçın'ın taktik teknik yanında motivasyon yeteneği de devreye girmeye başladı. Hatayspor maçı öncesi rakiple yaşanan polemikte adeta meydan okumuştu. Cumartesi akşamı ne olacağını göreceğiz. O maçı kaybetse belki de kariyeri bitecekti ama dediğini yaptı. yedi sıfırlık olağanüstü galibiyetle aslında şampiyonluğu kazanmıştı. Bitime üç hafta kala lider Beşiktaş sırasıyla Galatasaray, Karagümrük ve Göztepe ile oynayacaktı. üç maçta alınacak üç puan yetiyordu. Önce Galatasaray'a ardından Karagümrük'e kaybeden Beşiktaş işi son haftaya, hatta averaj hesaplarına bıraktı. Son maçlar başladığında Beşiktaş ve Galatasaray seksen bir, Fenerbahçe yetmiş dokuz puandaydı. doksan dakikalar boyunca şampiyonluk bir gitti bir geldi. Son düdük çaldığında Beşiktaş averajla şampiyonluğunu ilan etmişti.
Şampiyon Beşiktaş'ım, ne istersen iste benden. İstersen
Teknik direktör Sergen Yalçın gözyaşlarına boğulmuştu. Futbolcuları tarafından göğe atılırken mutluluktan sanki yıldızlara dokunacak gibiydi. Hakkıydı da. Kim ne derse desin bu şampiyonluk Sergen Yalçın'a yazardı. on dokuz yaşında Kilyos'tan idman sahasına minibüsle giden o genç bir tarihe imza atıyordu. Mustafa Denizli ve Şenol Güneş'ten sonra Beşiktaş'ı şampiyonluğa taşıyan yeni teknik direktör olan Sergen Yalçın ayrıca Beşiktaş'ta hem futbolcu hem de teknik adam olarak mutlu sona ulaşan ilk isim olmayı başardı. Beşiktaş savaşmış ve zaferi hak etmişti. Gelelim zaferin mimarlarına. Taraftarın deyimiyle arka direk Larin on dokuz gole katkı verip beş asistle Beşiktaş'ı zirveye uçuran isimlerin başında geldi. otuz sekiz yaşındaki Atiba dört gol atıp dokuz asist yaptı. Belki de taraftarın dikmek istediği heykeline çimento yetmeyecek. Her yerin adamı Joker Necip gözyaşları içinde dördüncü şampiyonluğunu yaşadı. Sanki ilk kez mutlu sona ulaşıyormuş gibi hıçkırıklara boğuldu. Josef de Souza en kritik maçlarda sahneye çıktı. Koştu, mücadele etti, savaştı. Defansın önüne adeta duvar ördü. Siyah beyazlı forma altında on yedi asist yapıp sekiz gol atan Ghezzal takımına tam on yedi puan kazandırdı. Kariyerinin ilk golünü Beşiktaş formasıyla atan, altı da asist yapan Rosier sağ bekte bir dinamo gibi çalıştı. Rakip forvet oyuncularının kabusu oldu. Sergen Yalçın her fırsatta sahip çıktığı, kaleyi emanet ettiği yirmi yaşındaki Ersin ve yirmi üç yaşındaki Utku hocalarının yüzünü kara çıkarmadı. Defansın vazgeçilmez ismi Vida, Süper Lig'e geldiği Ocak iki bin on sekizden bu yana dört golle rakip ağları en çok havalandıran stoper oldu. Sakatlarına kadar attığı on beş golle Beşiktaş taraftarının baş tacı ettiği Aboubakar iki ay kadar takımından uzak kaldı. N'Koudou, Rıdvan, Ljajic, Wellington, Dorukhan, N'Sakala, Cenk Tosun, Utku, Gökhan Töre, Oğuzhan, Montero, Mensah ve Hasic de şampiyonluğa katkı veren isimlerdi. Başarının mimarlarından biri de Başkan Ahmet Nur Çebi oldu. Maç bitimi futbolcuların havalara attığı başkan dört yüz milyon lira şahsi kefalet verip Beşiktaş'ı borç sarmalından kurtardı. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu kimsenin tahmin etmediği bir finalle bitti. Şerefiyle oynayıp hakkıyla kazananların yüzü zaferle güldü. Omuzlarına bir kez daha şampiyonluk apoleti takıldı.